Merhaba. Bugün sizlerle beraber P K X D'de bakımlı köpeğe hangi petleri takas edebileceğimize bakacağız. Bu arada sesimi e, şey, değiştirdim. Neyse hadi hemen geçelim. Şimdi Sağlık Dost takas adasına gel, geldim yani. Burada e, elime almam lazım ki birileri istek atana kadar beklemem mi lazım? Aa, ben, dur biri istek attı, hemen bakalım. E, Raccoon Stamp bana verdi ve elimdeki peti görüp mü verdi bilmiyorum. Neyse. Sansürlemek zorundayım buraları. Çünkü hayvanların adları biraz e, özel de. Twister'ı verdim yani bakım köpeğe. Ama bu olmaz. Daha çok vermesi lazım. Daha çok lazım. Daha çok. Ben e, bunu yeni telefona yani geçiş yaptığım için e, mesaj yok. O yüzden çok demem lazım. Çok. Efsanevi. Bu elimdeki peti görmemiş. O yüzden çıkıyorum. Elimdeki peti görmeden direkt onlara karşı efsanevi istediği iş yapmış. İstek gelecek mi? Oo, istek atmam lazım sanırım. Bir dakika. Aa, geldi geldi. Tamam. Şimdi Mobizen'le böyle çekim yapıyorum. Çok utanç verici. <laughs> Şimdi ha, petimi koymam lazım. İki saat Mobizen'i kapatamıyorum ki. Şimdi e, yine sansür buralar. Peti koydum. Çok diyorum. Kabul etti. Ben de yani çıktım.
Bugün bu kadardı. Kimse güzel pet vermedi. Bay bay.